Evet, işte Erzincan'ı da görüyorsunuz. AK Parti iktidarı Erzincan'da eğitimden sağlığa ve adaletten ulaşıma havalimanlarıyla hangi güzellikleri meydana getirmiş? Sporda, gençlik sporda neleri meydana getirmiş? Kredi yurtlarda ne gibi yatırımlar yapmış? Bütün bunlar belediye yatırımıyla, her şeyiyle görüyorsunuz ortada. Şu anda artık 10 yıl öncesinin bir Erzincan'ı yok. Çok farklı bir Erzincan var. Gerek milletvekillerimizin destekleri, gerek belediye başkanımız, gerekse buradaki siyasi irade her türlü değişimi, dönüşümü inşallah Erzincan'da gerçekleştirdi. Bundan sonra daha da iyi olacak ve Erzincan'da belediye başkan adayımız, burada bir değişikliğe gidiyoruz. Cemalettin Başsoy.
Erzincan Belediye Başkan Adayı Cemalettin Başsoy 1959 tarihinde Erzincan'da doğdu. İlk ve ortaokulu Refahiye ilçesinde, liseyi Erzincan Tarım Meslek Lisesi'nde okudu. Erzurum, Niğde ve Erzincan Tarım İl Müdürlüklerinde görev yaptı. Anadolu Üniversitesi İşletme Fakültesini bitirdi. 3 yıl Merkez İlçe Başkanlığı ardından il başkanlığı yapan Başsoy, evli ve 3 çocuk babasıdır.
Evet. Erzincan'da şu anda tabii artık il başkanlığını Cemalettin Bey bırakıyor. Başkan vekilini davet ediyorum. Milletvekilimizi davet ediyorum. Buyursunlar.
Bu illerden belediye başkanı burada olanlar var mı? Hemen sorun. Yani zaten Bingöl Belediye Başkanı, mevcut belediye başkanı. Hakkari zaten belediye başkanı yok.
Evet, ben mevcut il başkanımız Yüksel Bey'i görmemiştim ve o da ta bu hareketin